Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Lilo ile geziyorum.
Koştura koştura yakaladık sizi.
Evet.
Şişli'de.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Lilo benim her şeyim. Lokumum. Lokumum ama lokum. Lokumumla yürüyüş yapıyoruz.
Ne var ne yok?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi ne olsun.
Bayramda nasıl sahne
Evet, Bodrum'da sahnem var. Tabii saat kısıtlaması devam ediyor. İnanır mısınız? Benim işime geliyor. İnsanlar uyuz olacak belki ama ben geç saatte sahne almayı eve gittiğimde 4-5 falan olduğunda çok üzülüyordum. Herkes ne güzel yatağında uyurken ben bu saatte dışarıdayım diye. Şimdi 1'e kadar olması hem benim açımdan güzel bence sahne alan biri olduğum için hem bence izleyici için de iyi. Sabah olunca işine gidiyor. Kötü mü?
Yok.
Kötü mü?
Daha mı iyi yani erken saat?
İşte evet, yemeğini yiyor, eğlencesine gidiyor. Hani fazla ara geçmemiş oluyor. Hem vücudu yorulmuyor. Yani alkol satılan yerde ona göre zamanlama yapıyor. Yanlış mı düşünüyorum?
Ama bazı meslektaşlarınız bu duruma biraz sistem ediyorlar.
İşine gücüne gidemeyen çok insanı. Onlar art niyetli bence. İnsanlar açısından düşündüğün zaman bu sağlıklı. Gerçekten bak.
Oradaki çalışanlar da evine erken gitmiş oluyor.
Yani eğlendin işte, yeter, git evine yat. <laughs>
Şimdi
Ben öyle yapıyorum sahnede.
konu sahne olunca sahne fiyatları da sanatçıların bayağı bir uçuk fiyatlar söyleniyor.
astronomik rakamlar
Bu konuda
Gayet iyi oldu. Bedavaya eğlence yok. Görüyorsun hayat pahalılığını, ne alaka? Ona göre eğlence var, kadın var, bar var, müzik var. Ona göre yani.
işte bazı isimler işte 1 milyon 2 milyona çıkanlar var.
Değil mi Lilo?
Hani
Bedavaya eğlence yok.
fiyat
Bizim dostumuzun mekanlarına bütçemizi küçültüyoruz. Ama beni yakından görmek isteyen parayı verecek. Parasız yok.
Müthiş seviyor.
10 metreden fazla yaklaştırmam. Haydi yallah. <laughs>
Nereye gidiyorsunuz? Acil bir durum var.
Randevum var. Bunu yiyeceğim artık ben. Çayımı atacağım, şeker yapacağım bunu. Karıştırıp içeceğim. Ay! Hadi görüşürüz.
Oldu, görüşmek üzere.
Kalkın arayacağım ben.